Evet sevgili seyirciler, bugün başka bir programla karşınızdayız. Bugün şöyle kültürel bir program çekelim istedik. Çerkeş'imizin yetiştirmiş olduğu bir yazarımızla beraberiz. Biz tanıyoruz kendisini ama sizlerin tanıması için kendisine soracağız. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Ben Çankırı Çerkeş Yumaklı Köyü'nde doğdum. Üniversiteye kadarki eğitimimi Çerkeş'te sürdürdüm. Ee, Süleyman Demirel Üniversitesi Tekstil Mühendisliği bölümü mezunuyum. Eğitimimin hemen ardından e, aynı üniversite ve aynı bölümde yüksek lisans eğitimime de devam ettim. Aynı dönemlerde de Anadolu Üniversitesi İşletme bölümünü de bitirdim. Ee, şu an herhangi bir kurumda çalışmıyorum.
Evet sevgili seyirciler, Çerkeş'imizin yetiştirmiş olduğu bir yazarımızla beraberiz. Kitabın ismi de zaten Gaye. Biraz sonra da o kitabımızdan bahsedeceğiz. Şimdi bu sürece nasıl başladınız? Yani yazar olmaya nasıl karar verdiniz?
Ee, ben aslında kendimi yazar olarak görmüyorum. Şu an daha çok yazan biri olarak tanımlayabiliriz. Ee, evet, bu bir yazar olma yolculuğu. Ee, ben de ilk adımımı Gaye ile atmış bulunuyorum. Ee, uzun bir yol olması gayesindeyim aslına bakarsanız. Ee, umarım gerçek bir yazar olabilirim.
Peki e, kitap yazmaya nasıl başladınız? Yani bu süreçte neler yaşadınız?
Kitap yazmak benim çocukluğumdan beri hayalimdi aslında. Ee, içimde kıyametler koptuğu her dönemde ufak ufak karalamalarım olmuştur benim. Ee, yine hayatıma yön vermeye çalıştığım e, bu dönemlerden birinde, e, karmaşık bir dönemim diyebiliriz. E, bu dönemde içimi dolduran bir e, hissin peşinde başladı aslında bu serüven. E, hayatıma yön vermeye çalıştığım bu dönem içerisinde e, Gaye ortaya çıktı diyebilirim.
Peki şimdi başına da söyledik Gaye kitabımızı da. Gaye kitabını yazarken amacınız neydi? Yani hedeflemek istediğiniz şey neydi?
Benim düzeltmek istediğim bir dünya var. İnsanlar hayatlarına devam ettirebilme peşinde koşarken yaşamayı unutur hale geldiler. Sistemin onlara verdiği tatiller dışında e, başlarını yukarı bile kaldırmaz haldeler. Bu olay örgüsünün içinde çocuklarımız ve gençlerimiz de varlar. E, büyüklerinin telaşları arasında oradan oraya sürükleniyorlar. Ben onların hayatlarının farkına varmalarını istiyorum. E, hayatı anlayarak yaşamalarını istiyorum. Bunun yolu da kendilerini anlamaktan geçiyor aslında. Çünkü aslında e, sen evrenin bir parçasısın. E, evren senin içinde, sen de evrenin içindesin. E, bu düşüncelerimden yola çıkarak bir hikaye yaratmaya çalıştım. E, okurlara kendi dışlarında bir gerçeği anlatma gayesi taşıyorum bu kitabımla. Bazı hikayeler kısa olmalarına rağmen e, kalıcı izler bırakırlar. Gaye de öyle olsun istiyorum. Herkesin hayatına dokunsun istiyorum.
Şimdi Gaye kitabımızı aldık. Şöyle görmüş olduğunuz gibi hemen burada da var zaten. Gaye kitabımız başarılı bir şekilde yayına başladı. Kitaplarımızın ardından devam gelecek kitaplarımız var mı?
E, iki tane daha kitabımın taslağı hazır aslında. Kendimi hazır hissettiğimde okuyucularla buluşacaktır umut ediyorum. E, aslında şu an gayenin tadına varmak istiyorum.
Evet. Gizem Hanım bize de şöyle bir imzalı kitap getirdi sağ olsun. Teşekkür ederiz. Ajans Çerkeş ailesi adına, e, sizlerin adına biz aldık. E, Ajans Çerkeş olarak biz e, her zaman faydalı işlerde, e, memleketimizin yararına olan işlerde biz varız. E, eminim ki bu e, özel söyleşiden sonra e, Çerkeşli hemşehrilerimiz de size gereken desteği verecektir.
İnşallah.
E, burcunuz nedir?
Burcum Başak, Ağustos doğumluyum.
Başak burcusunuz.
Evet.
Peki hayatta gerçekleştirmek istediğiniz bir şey var mıdır? En büyük şey nedir yani?
Ee, ben bu dünyadan öylece gelip geçmek istemiyorum. Yaşadığımı hissetmek, e, hayata dokunmak ve izler bırakabilmek istiyorum. Kendimi keşfedebilmek istiyorum. Yolun sonuna geldiğimde buradan olabildiğince alabildiğim her şeyi alıp heybemi doldurup öyle gitmek istiyorum. E, hayatın bana sunduğu çağrıları doğru yorumlayıp bu sırrı çözebilmek ve aslında e, farkında olarak ölmek istiyorum.
Peki şöyle size güzel bir soru sormak istiyorum. Elinizde sihirli bir değnek olsa dünyada neyi değiştirmek isterdiniz?
Evet. Bu dünyada başıma gelen her şeyin bir gayesi olduğuna inanıyorum ben. E, sonsuz bir yaşamdan önce buradan öğrenmemiz gereken çok şeyin olduğunu düşünüyorum. E, kimse öylesine gelip geçsin istemiyorum buradan. E, öğrenebildiğiniz kadar çok şey öğrenmeye bakın bu hayattan. Bu kısacık ömür e, bu kadar zorluyorsa insanoğlunu sonsuz yaşam hiç kolay olmasa gerek. Öyle düşünüyorum. Ben bu dünyada insanı değiştirmek isterdim. Varoluşunun kıymetini bilebilmesi, e, diğer insanların varlığının değerini anlayabilmesi için.
Evet. Bildiğim kadarıyla köyde yaşıyorsunuz.
Evet.
Ee, bu bir mecburiyet mi yoksa tercih mi?
E, bu kesinlikle bir tercih. Ben lisansüstü eğitimime devam edebilecekken e, köyüme dönmeyi ve aileme dönmeyi tercih ettim. E, yakın geleceğim hakkında bir belirsizlik yaşadığım doğru. Fakat uzun vadede köy yaşantımdan kopmayı kesinlikle düşünmüyorum. E, köy yaşantımla doğayla iç içeyim. Doğayı gözlemleyebilme fırsatım oluyor. Doğayı görebiliyorum, duyabiliyorum. Tüm bunlar bana kendimi gözlemleyebildiğimi hissettiriyorlar. E, çünkü ben benim e, içindeki doğanın, hatta evrenin varlığına inanıyorum.
Gaye kitabımızı yazdık. Şöyle güzel bir e, eser ortaya çıktı.
Evet.
E, bu eserimiz kimlere hitap ediyor? Hedef kitlemiz nedir?
Hedef kitlemiz, ben kitaplarımda hayata dair gözlemlerime, şahitliklerime ve e, deneyimlerime yer vermeye çalışıyorum. Hikayelerim hep bu hayatın çerçevesinde e, kurgulamaya çalışıyorum. E, gerçek hayattan bahsettiğim için herkes kendinden bir şeyler bulacaktır. Ben öyle umuyorum.
Peki şimdi bizi izleyen sevgili seyircilerimiz, e, sizi Instagram'dan takip eden takipçileriniz bu kitapları nereden temin edebilir?
Evet. Hı hı.
Ee, dediğiniz gibi Instagram hesabımdan Kayabaşı alt tire Gizem, Instagram hesabımdan bana ulaşabilirler. Takip edebilirler bütün gelişimleri. Ayrıca internet üzerindeki tüm seçkin kitapçılardan da temin edebilirler.
Yani ben e, kitabı merak ettim, e, almak istiyorum, okumak istiyorum.
Hı hı, evet.
Size Instagram'dan ulaşabilirim değil mi?
Evet, ulaşabilirsiniz, mesaj atabilirsiniz.
Gizem Kayabaşı mıydı kullanıcı adınız?
Kayabaşı alt tire Gizem.
Evet. Oradan da e, merak edenler kitaba oradan ulaşabilir sevgili izleyenler.
Bekliyorum.
Peki son olarak söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Ee, herkese yüreklerinden geçenlerin, dileklerinin çok önemli olduğunu unutmamalarını hatırlatmak istiyorum ben. Hayallerinizin ne kadar değerli olduğunu bilin. Başınıza geldiğinde pişman olmayacağınız dilekleriniz ve dualarınız olsun. Kendinizi bulmadan ölmeyin.
Gizem Hanım, bu güzel söyleşi için çok teşekkür ederiz. E, kitabınızı, imza kitabınızı da Ajans Çerkeş ailesi adına aldık. E, bunu okuyacağız inşallah. E, devamını da bekliyoruz.
İnşallah. Ben çok teşekkür ederim.
Seyircilerim adına merak edenler olursa tekrardan hatırlatalım.
Evet.
E, Kayabaş, Kayabası alt tire Gizem e, Instagram sayfasından da kitaba ulaşabilirsiniz.
Evet, alt tire Gizem. Evet.
Çok teşekkür ederiz buraya geldiğiniz için.
Ben çok teşekkür ederim her şey için. Özellikle verdiğiniz bu değer için.